Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve dün oyuna yeni güncelleme geldi. Biraz uzun bir zamanda geldi bu sefer ama sonunda geldi çünkü çok kapsamlı bir güncellemeydi. Ve bugünkü videoda yeni güncelleme ile oyuna eklenen inanılmaz ücretsiz ödüller var arkadaşlar. Bir kısmı zaten gördüğünüz şeyler ama bir kısmı biraz gizlenmiş durumda ve bunların hepsini şimdi sizinle paylaşacağım. Öncelikle gelen kutumda bazı ödüller var. Bu ödülleri birlikte toplayacağız ama bu herkese gelen ödüller değil. Yine dükkana gelen ücretsiz ödüller var ki bu bütün herkesin alabileceği ücretsiz ödüller arkadaşlar. Yeni güncellemeyle Brawl Stars ekibi yine oyuncularını unutmamış ve herkese çok güzel ücretsiz ödüller de vermiş. Bunun dışında 3 tane karaktere gizli bir nerf geldi arkadaşlar. Bunlardan 2 tanesi şu anda haberler bölümünde yazıyor. Bir tanesi haberler bölümünde de yazmıyor. Onu da size göstereceğim. Ve toplamda yaklaşık 14.000 kredi, 165.000 altın alabiliyoruz. Bütün hepsinden bahsedeceğim. Daha fazla Brawl Stars videosu için aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Brawl Stars videolarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Marketten kod bölümüne de Onur yazarak yeni sezonda da bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Ödülleri toplamadan önce şuradaki haberler bölümüne bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Şurada güncelleme notları yazıyor ve güncelleme notlarının içerisinde dengeleme değişiklikleri var. Alt tarafa doğru indiğiniz zaman ama bu dengeleme değişikliklerinin içerisinde iki tane şey sonradan eklendi arkadaşlar. Hemen öncelikle onları göstereyim. Sonradan eklendiden kastım şu sneak peek videolarında biz de sizinle paylaşamadık. Çünkü bu bilgi sneak peek'e kadar Supercell'den gelmemişti. Yani daha sonradan geldi. O yüzden son dakika nerfledi diyorum. Hatta bir tanesi şu anda sanıyorum buradaki haberler bölümünde de yazmıyor. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Bir tane yeni gelen nerf yani güçsüzleştirme Grom'a arkadaşlar ana saldırısı 1160'tan 1060'a düşürüldü. Yine bir başka nerf de Poco'ya geldi. Temel sağlığı 4000'den 3700'e düşürüldü. Bunun dışında şu anda oyunun içerisinde yeni gelecek karakterimiz RT'yi görebiliyorsunuz. 17. sezonda gelecek ve 17. sezondaki bu kromatik karakterin VS videosunu çekmiştim. Dünya üzerinde birçok arkadaş aslında sneak peek videolarını çekti. Ama daha sonra son dakika RT karakterine de bir nerf yani güçsüzleştirme geldi. VS videolarından belki hatırlarsanız karakter gerçekten inanılmaz güçlüydü. Yani neredeyse herkesi yendi diyebiliriz. Hasarı çok yüksekti arkadaşlar. Hatırlarsanız ilk vuruşta 1500 vuruyordu. Daha sonra 3000 3000 vurmaya başlıyordu ki 3 vuruşta zaten herkesi öldürüyordu hemen hemen. Ve RT'nin hasarına bir nerf yani güçsüzleştirme geldi. İlk 1500 olan saldırısı 1050'ye düşürüldü. Daha sonraki 3000 olan saldırıları da 2100'e düşürüldü. Bu daha önce bir kere de Bonnie karakterine olmuştu arkadaşlar. Belki hatırlarsınız daha oyuna eklenmeden önce nerf gelen ikinci karakter RT karakteri oldu sanıyorum ama gerçekten çok güçlüydü. Yani bu kadar güçlü olması mantıklı değildi. Şu andaki haliyle de yine güçlü olur diye tahmin ediyorum ama tabii ki o ilk hali gibi değil. Yani ilk hali belki de şimdiye kadar gelmiş geçmiş yani belki de demeyeyim kesinlikle en yüksek hasara sahip karakterdi. Çünkü süperiyle birlikte bir de vurduğunuz zaman iki taraflı birden vurduğunuz zaman ayrıldıktan sonra herkesi yok ediyordu. Yani süngerli Frank olsa dayanmıyordu karşısında.
Gerçi şu anda da tam dayanmayacak galiba ama yani şu anda siz eğer alacaksanız arkadaşlar RT'yi, bir Brawl Pass açacaksanız öncelikle bir deneyin, ondan sonra karar verin. O yüzden mutlaka söylemek istedim bunu. Hatta VS videosunun yorumuna da bu olay belli olur olmaz yazmıştım. Belki orada da görmüş olabilirsiniz. Yani özetle RT VS videosunda gördüğünüz şekliyle değil arkadaşlar, bir miktar gücü düşürüldü. Ücretsiz kredi ve altın bölümüne geçmeden önce gelen kutusundaki ödülleri de bir toplayalım isterseniz. Burada neler var bakalım. Burada kostüm rozeti hediyesi diyor. Biliyorsunuz bazı kostümlere ilk başta bir rozetle çıkartmıyorlar ama daha sonradan rozetini ekliyorlar arkadaşlar. Bu kostümler benim daha öncesinde aldığım ama rozeti olmayan kostümlerdi muhtemelen ve bu güncellemede bunlara da rozet ekledikleri için ben de bedava bir şekilde alıyorum daha önceden kostümü aldığım için. Yani eğer bu kostümlerden bir tanesi sizde de varsa size de bu rozetler gelebilir ama eğer kostümler yoksa size de rozet gelmez. Yani bu herkese gelen bir ödül değil. Şimdi hemen bunları toplayalım. Bunlar animasyonlu rozetler mi? Şu anda animasyonlu değil galiba. Mesela balina bekçisi Nita'dan bir deneyelim isterseniz. Evet, Nita'nın rozeti şu anda animasyonsuz mesela. Bir de Emz'inkine bakalım. Evet, Emz'in rozeti de bu. Evet, Emz'in rozeti de şu anda animasyonsuz ama zaman içerisinde biliyorsunuz animasyonlu hale geliyor. Bunun dışında yeni güncellemede gelen bir de profil güncelleme olayı da var arkadaşlar. Bunu yine sneak peek videosunda göstermiştim. Şurada savaş kartı bölümüne tıkladığınız zaman ister o karaktere özel isterseniz genel olarak değiştirebiliyorsunuz. Buradan kendinize özel profil falan tasarlayabiliyorsunuz. Benim çok ilgimi çekmiyor. Ben genel bir tane hazırlarım. O genel olanı da kullanırım. Şu XP vesaire gibi şeyleri de şurada buraya attılar. Zaten onun bir şeyi yoktu, önemi yoktu yani öylesine duruyordu XP vesaire. Şu anda işte geçirilen en yüksek robot işgal seviyesi falan bütün hepsi burada toplanmış oldu. Şimdi de gelelim esas bu güncellemenin en önemli şeyine arkadaşlar, ustalık bölümü. Zaten ustalık bölümü aslında buradaki gelen Brawl Talk'un da ve yeni güncellemenin de ana konusuydu. Dünkü güncellemenin çok uzun sürmesinin sebebi de bence ustalık. Çünkü zaten çok kapsamlı olan kısmı oydu arkadaşlar. Onun dışında yeni karakter falan her güncellemede geliyor. Şuradan ustalık bölümüne bakalım. Her karakterde farklı ödüller var. Buna dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama mesela Sprout'a bakalım arkadaşlar. Burada 200 artı 100 artı 200 toplam 300 kredi veriyor. Ama mesela şimdi gelin bir de isterseniz Shelly'e bakalım. Shelly'de durumlar biraz daha farklı. Shelly'de 75 artı 150 225 veriyor. Ve ben bunları sizin için tek tek topladım arkadaşlar. Yaklaşık 14.000 kredi, 14.000 değil tam 14.000'e yakın, yani 13.500 14.000 arasında bir kredi alabiliyorsunuz ustalıktan. 14.000 krediye çok fazla sayıda karakter açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ama tabii ki bunun için mümkün oldukça fazla maç kazanmanız lazım. Kupa seviyesi, güç ligi seviyesi ya da kulüp ligi seviyesi ne kadar yüksekse o kadar fazla puan kazanıyorsunuz ve o kadar hızlı bir şekilde ustalık seviyenizi atlayabiliyorsunuz. Mümkün oldukça en azından artık eksik olan biriktirdiğiniz kredileri buradaki ustalıktan tamamlayabilirsiniz. Eğer hesabınız maxsa bu arada ben şöyle yapacağım. Yeni bir tane karakter geldiği zaman mesela hemen şuradaki ustalıkları 75 krediye kadar olan kısımda bekleteceğim. Yani o ödülünü almayacağım. Oraya kadar getireceğim.
Ve ustalıktaki kredileri kullanacağım. Herhangi bir para yatırmadan yine yeni karakterleri açmış olacağım. Sizin de max hesabınız varsa böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yaklaşık 13.500-14.000 arası ücretsiz kredi var burada. Bunun dışında yine kromatik karakterlerin içerisinde kroma krediler de var arkadaşlar. Hemen o kısmına da bir bakalım isterseniz. Onu tam olarak hesaplamadım ama şuradan bakalım. Bir tanesinden 100 veriyor galiba. Şu anda toplamda kaç tane kromatik karakter var bir bakayım. 3, 6, 9, 12, 15, 16, bir de yeni gelecek olan 17.700'de kroma kredi alabiliyorsunuz. Yani her kromatik karakterde yüzde buradan kroma kredi veriyor arkadaşlar normal kredilerin yanında. Ve yine burada birçok altın veriyor. Gördüğünüz gibi 3000 altın veriyor arkadaşlar. Bu tabii ki yine hepsinde aynı değil ve aşağıda mesela Shelly'e baktığımız zaman Shelly de biraz daha az 2000 altın veriyor ama ortalama yani 2000 ile 3000 arasında bir altın veriyor. Ve burada da altına baktığımız zaman 165.000'e yakın bir altın veriyor arkadaşlar. Ve şimdi de dükkandaki herkese gelen ücretsiz ödülü toplayalım isterseniz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi güncelleme ödülü 740 altın ve 80 kredi veriyor. Benim şu anda aslında krediye ihtiyacım yok ama mecburen alacağız. Bu ödülü de alalım. Siz de toplamadıysanız mutlaka ödülünüzü toplayın arkadaşlar. Bunun dışında ben zaten günlük ödülümü daha önceden toplamışım. Başka bir ödül var mı diye bakıyorum ama şu anda başka bir ödül kalmadı. Bunun dışında son önemli bir şeyler daha var. Onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar videoyu bitirmeden önce. Daha öncesinde biliyorsunuz ödüller bölümü yani Brawl Pass bölümündeki ödülleri biriktirebiliyorduk. Son iki sezonu biriktirebiliyorduk ve ondan sonra oradaki işte beklettiğimiz ödülleri toplayabiliyorduk. Karakter açabiliyorduk ya da başka şeyler yapabiliyorduk. Şu anda ise en son bir önceki Brawl Talk'un içerisinde sadece son sezonun Brawl Pass'ini biriktirebileceğimiz, ondan öncekilerin artık otomatik olarak toplanacağı söylendi. Mesela ben de şu anda 15. sezon var. Bu sezon bittiği zaman yani 16. sezon bittiği zaman arkadaşlar 15. sezonun otomatik olarak toplanacağı söylendi. Ama ben şu anda bunu deneyeceğim. Yani toplamayacağım. Otomatik olarak toplanmasını istiyorum ve buradaki 59 tane biriktirdiğim bonus ödülü muhtemelen otomatik olarak toplanacak. Ama 16. sezon yani şu an içinde bulunduğumuz sezon 17. sezon boyunca burada kalacak. O yüzden kredileri vesaireyi biriktirebilmenin tek yolu aslında şu ana kadar burada biriktirmekti. Bir de onun dışında aslında şuradaki kupa yolunda biriktirmekti. Ama şimdi bir de ustalık yolu geldi arkadaşlar. Artık ustalık yolunda da kredileri biriktirebileceğiz. Bunları neden anlatıyorum? Mümkün oldukça ücretsiz şekilde yani para yatırmadan karakterleri falan alabilin diye nerede kredi biriktirebilirsiniz? Yeni ustalıkla ne kadar kredi geliyor? Ne kadar ücretsiz karakter açabiliyorsunuz? Bunları anlatma sebebim biraz bu aslında. Yani ülkemizdeki ekonomik durum sebebiyle herkesin taş alamadığını biliyorum arkadaşlar. Ben de mesela size video çekeceğim için taş alıyorum ama onun dışında ben de zorlanıyorum. Yani hepimiz zorlanıyoruz aslında. O yüzden de mümkün oldukça bu tür ücretsiz şeylerle ilgili videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de bu tür şeyleri beğeniyorsanız aşağıdan bir tane like atarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda lütfen kanala abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar.
Daha önceki sneak peek videolarını bu arada eğer izlemediyseniz onları izleyebilirsiniz. Zaten güncellemede gelecek olan her şeyi aslında orada anlattım. Atladığım hiçbir şey yok. Haberler bölümünde okuduğunuz her şey orada detaylıca var. Bir de başıboş bul kostüm çekilişi vardı. O çekilişi yaptığım videoyu da şu anda hem ekranda hem de kartlarda görebilirsiniz. O videoya da gidin ve çekilişe mutlaka katılın. Aynı çekiliş hatta bir de Twitter üzerinde de var. Twitter Onur Bilge YT. Siz de mutlaka yeni güncelleme ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.